Merhaba arkadaşlar. Bugün İtalyan makarnalarından bir çeşit yapacağız. Makarnayı değişik değişik şekillerde ve soslarda denemek isteyen makarna müptezeli olan arkadaşlara özellikle duyurulur. Gene İtalyan mafyasını kızdıracağız. <clears throat> Bolonez soslu makarna. Bu İtalya'nın Bolognese, Bologna veya neyse işte sayısal falan oynayanlar bilir. Neydi o maç tahminleri, skor. Bir daha oynayanlar bilir. Bologna. Hani Bologna, Bolognese ne artık nasıl telaffuz ediliyorsa orada yapılmış İtalya'nın güneyine ait bir sos türü. Tabi muhtemelen şöyle bir açıklama yapayım hemen hızlıca. Videoya girerken uzattım, farkındayım. Orijinal Bolognese sosu bulamazsınız Türkiye'de ve bu yapılamaz da çünkü bu biraz Müslüman işi. Hani içine yememiz ve içmemiz helal olmayan bir sürü şey giriyor. Bolognese orijinal sos diye bir şey yok. O yüzden dolayı yapabileceğimiz ve bildiğimiz şekliyle yapacağız. Buyurun malzemeler.
Evet, bu güzel lezzete ulaşabilmemiz için yarım paket kadar spagetti, tatlı yeşil ve kırmızı biber, bir çay kaşığı toz biber, toz karabiber ve tuz, yarım yemek kaşığı kadar domates salçası, bir orta boy rendelenmiş domat, bir orta boy kuru soğan, 2 diş sarımsak, bunlar da doğranmış olacak, 200 gram kadar kıyma, 6-7 dal kadar maydanoz ve yarım çay bardağı zeytinyağı. Önceden ısıtmış olduğumuz suyu tenceremize alıyoruz. Fazla sulu yapmıyoruz. Makarna suyumuza ihtiyacımız olacak. Çünkü sosa katılacak. Suyla birlikte o sos olacağı için fazla sulu yapmıyoruz. Öncelikle suyumuza biraz sıvı yağ ve tuz ilave ediyoruz. Eklediğimiz yağ ve tuz spagettimizin yapışmasını engeller. Zeytinyağımızı tavamıza döktük. Soğan ve sarımsağımızı da tavamıza aldık ve bunları güzelce kavuruyoruz. Tam ölmeden soğanlar kıymamızı ilave ediyoruz. Bu arada kaynayan, yani fokurdamaya başlayan suyun içine spagettilerimizi ilave ediyoruz ve onların orada yavaşça haşlanması süresince biz sosumuzu yapmaya devam edelim. Şimdi güzelce kıymamızı kavurduk ve rengi döndü. Rengi döndüğünden itibaren buna biberlerimizi ilave ediyoruz. Bunları da kavurma işlemine devam edeceğiz. Ve daha sonrasında, yani biberler de böyle hafif öldükten sonra salçamızı ilave edeceğiz. Bu arada salçamızı koymadan baharatlarımızı da ekliyoruz içerisine ve tekrar kavurma işlemimize devam ediyoruz. Salçamızı biberler kavrulduktan sonra ekliyoruz ve salçamızı da kokusu çıkana kadar, salça bir yemekte çiğ kaldığı zaman mide yanması yapar. Evet, salçamız yeterince kavrulduktan sonra domates rendemizi ilave ediyoruz.
Domatesimiz de piştikten sonra maydanozumuzu ilave ediyoruz. İşte tam işin bu noktasında pişmiş olan, haşlanmış olan makarnamızı suyuyla birlikte tavamıza alıyoruz ve bu şekilde birbirine geçmesini ve özlenmesini sağlıyoruz. Biz normalde Türkiye'de biliyorsunuz makarnanın üzerine sos koymak alışkanlığımız var ama tarifte bu şekilde geçmekte. Büyük bir tavaya geçiş yaptım çünkü işleme zor oldu. Evet, makarnamız hazır. Makarnamıza sıcak servis edilmesinde mutlaka fayda var. Arzu edilirse üzerine sıcakken kaşar peyniri de ekleyin. Videomuzu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Abone değilseniz mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.